Evet, ilk önce kendinizi bir tanıtabilir misiniz?
Ben Hüseyinala köyünden Yaşar Hacıfazlıoglu. Kalkandere Belediye Başkan adayı olarak C H P'den adaylığımı ispatladım ve kanıtladım. Diğer arkadaşlarım onu duymuştur. Onlara sevgimi, saygımı belirtmek istiyorum efendim.
Şimdi e, Kalkandere C H P Belediye Başkan adayı olarak sizce Kalkandere'nin sorunları nelerdir? Ve bu sorunlara çözümleriniz nelerdir? Çözüm önerileriniz nelerdir?
Efendim, Kalkandere'de talebelerin okumaya, okuyan talebelere, dershane okuluna ihtiyaç vardır. Mevcut okulda üç okul bir arada okuyorlar. Evet.
Evet, okul haricinde e, bu öğrenciler e, üçü, üç okulu bir araya birleşmiş, tek dersleri diyorlar. Başka bir e, okul falan mı düşünüyorsunuz? Nasıl bir projeniz var bu okulla ilgili?
Efendim, Kalkandere'de e, Rize'ye giden talebelerimiz vardı bizim. Yani ortalama iki yüz talebe her gün gittiğini kabul düşünürsek, bunlara anneleri onar bin lira verse günde iki bin lira eder. Ay olarak düşünürsek efendim ne olacak? kırk bin lira olacak. Doğru mu?
Doğru.
Bunu ne yapmak lazım? Bunu Kalkandere'de güzel bir okul yapmak gerekiyor. Ölçüler içerisinde insanlar rahat edebileceği bir şekilde efendim. Oysa bunun yanında da üniversite talebelerimiz vardır. İnanıyorum yüzün üzerinde bizim üniversite talebemiz vardır. E bunların anneleri Rize'de bunlara ev tuttuğunu düşündüğümüz zaman da ve öyledir. E yedi yüz bin lira e, e, mesela en az bir kira yedi yüz bin lira olmak sıfatıyla burada büyük bir yük olduğunu görüyoruz. E bu biz Kalkandere'de güzel bir okul yapsaydık, bu para Kalkandere'de kalsa bizim için çok büyük bir kazanç olacağını düşünüyorum. Saygı duyuyorum.
Evet, başka e, projeleriniz var mı Kalkandere ile ilgili?
Evet. Emniyetin arkasında derenin üzerinde viyadük sistemi olarak orada güzel. O vatandaşlar anlaşıp yerlerini talebinde bulunup onları da ezmeden, küstürmeden güzel e, ne kadar bir yer alabilsek dört yüz metre uzunluğunda, genişliği artık ne kadar olursa yüz olur, o yüz elli olur, o şekilde oradaki viyadüğü yaptığımız zaman orada bir vatandaşı onun başında orayı ona o şekilde verdiğimiz zaman da tel örgüyle sarılır. Günlüğü bir buçuk lira olma şartıyla kamyonların yeri ayrı, taksilerin yeri ayrı olma şartıyla çok güzel olacağını düşünüyorum.
Onun yanında Osmanlı hamamı yapılması gerekiyor. Osmanlı hamamı Karadeniz'de diyebilirim ilk defa Kalkandere'de, eğer o günü görürsem, ben adaylarımı da seviyorum. İnşallah onlara nasip olur. Onunla yaparsa ben yapmış gibi diye kabul ederim. Ve sevinirim efendim. O Osmanlı hamamını yaptıktan sonra onu da Sivaslı bir beyefendiye vermek lazım. Hamam dediğin zaman Sivaslıların önünden geçer. Bu şekilde düşünüyorum.
Çok güzel.
Memurlara sıra gelecek. Kalkandere'de bir sürü memurlarımız vardır. Onları Rize'ye koşturmanın hiçbir anlamı yoktur. Onlara güzel böyle oturacak bir yer, sakin bir yer, güzel bir böyle oturacağı bir yere ihtiyaçları vardır. Kahvesini içecek. Akşam olduğu zaman da tavla dediğimiz onu oynayacak, oturacak, kaş kaşıya oynayacaktır. Eşleriyle beraber. Sonra Kalkandere'de aynı yerde kadın tuvaletlerinin ikisinin erkekle bir arada asla kabul edilemez. Onun yeri ayrı olması gerekiyor. Diğer bayanlar sokağa geldiğinde bayanların oturmak için bir yer temin etmek lazım. Bayanlar arabanın arkasında, dükkanın önünde, dükkanın yan tarafında durmasının bir anlamı yoktur. yirmi birinci asırda bunları konuşmak bile şu anda suç olduğunu izah etmek istiyorum efendim. Diğer arkadaşlar bunun illaki kıymetini vereceklerdir. Ancak kadının oturabileceği bir yer nasıl olması lazım? Orada da bir kadın olması lazım. Orada çay ocağı olması lazım. Bayanlar rahat edecek, telefonla konuşacak, kardeşini bekleyecek. Doğru mu efendim? Ben öyle düşünüyorum.
Çok güzel. Son olarak Kalkandereli'ye e, bir mesajınız var mı?
Efendim Kalkandere'de biz Us adayız. Us'unu da seviyorum. Kendimi de seviyorum. Nihat Bey'i de seviyorum. Kenan Bey'i de seviyorum. Biz Nihat Bey'den çok şeyler öğrendiğimize inanıyorum. Nihat Bey'i seviyorum bir dost olarak. Kenan Bey'i de seviyorum bir dost olarak. Kalkandere'de hangimiz kazanırsa onları ben elimde çiçek alıp onlara teşekkür etmek için yanlarına gideceğim nasip olursa. Birbirlerini tebrik etmek uçumuzun da şerefinden geçer. Bütün Kalkandere'leri seviyorum, sayıyorum. Onun yanında şunu ek etmek istiyorum. Eğer kazanırsam Kalkandere'de kaç köy, kaç tane mahalle varsa muhtarlarını bir araya toplayıp köylerimizde ne kadar sakat varsa gözetimi altında neler yapabiliriz? Köylerimizi gözden geçirip o şekilde onlara yardım etmeyi düşünüyorum. Bütün Kalkandere'leri seviyorum. beş yüz sene ömrüm olsa benim, ben öldükten sonra bin sene daha düşündüğüm kalır Kalkandere'de belediye başkanı olursam.